Merhaba arkadaşlar. Bugün yine açılış yapıyoruz. İlk önce bir düdüğümü çalmam lazım. Şimdi bugün ne açıyoruz? Bunu açıyoruz. Minik ıslak mendil açıyoruz. Şöyle göstereyim. Minik ıslak mendil kendisi. Şöyle su kişi gibi sıkılabiliyor. Yani düdüğüm de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şöyle sıkılabiliyor. Ama içinde ne var çok merak ediyorum. İçinde sekiz adet, burada sekiz adet yazıyor. Şurada. Şimdi açalım bakalım. Açıyoruz şöyle. Açtık şöyle içi. İçinde ıslak mendil var. Şöyle bir ıslak mendil var içinde. Şimdi bunu hemen deneyeceğiz. Çok iyi siliyor mu? Güzel siliyor mu? Tabii ki de bunu düdüğümün üstünde deneyeceğiz. Düdüğüm şu anda birazcık kirli. Hemen silelim bakalım. Düdüğümü sileceğim. Aslında güzel siliyor. O iyi siliyor. Sildim. Şöyle görünüyor düdüğüm artık. İyi, iyi siliyor yani. Kendine de sileceğim şimdi. Şimdi böyle ıslak mendilimi çekiyorum. Su gibi sıkılabiliyor. Çok sıkmayın ama arkadaşlar. Bu böyle suyu akıyor. Yani böyle bir şey. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Sonlandır.